Merhaba sevgili izleyiciler, Pandemide Merak Ettiklerimiz programına hoş geldiniz. Bugün Pandemi Çalışma Grubu üyesi Doçent Doktor Aslı Davas'la birlikteyiz. Aslı Davas'la birlikte pandemide kadın sağlığı konusunu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam pandemi öncesi de aslında toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden ötürü belirli sorunlar, belirli sıkıntılar vardı. Lakin pandemi tüm eşitsizlikleri artırdığı gibi sanırım bu alanda da ciddi eşitsizlikleri artırdı. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Pandemi sürecinde pandemi süreci kadınların sağlık hakkını nasıl etkilemiş olabilir?
Hı hı. Şimdi aslında hani kadınların sağlık hakkını nasıl etkilediği biraz da bizim sağlığı nasıl tanımladığımızla da alakalı. Şimdi sağlık hani sadece hastalığın olmayışı değil. Biz diyoruz ki sağlığın birçok belirleyeni var. Soluduğumuz hava, yediklerimiz, barınma koşullarımız, çalışma olanağımız ve koşullarımız, güvenli ortamda yaşama, kendini toplumda ifade edebilme siyasal olarak ya da gerçekleştirme anlamında ve kendini yenileme olanakları olarak almamız gerekiyor sağlığı. Dolayısıyla sağlık sosyoekonomik etmenlerin bileşkesiyle belirleniyor ve yaşadığımız çevre, gelir durumumuz, cinsiyetimiz, cinsel yönelimimiz, etnik kökeniniz, göçmenlik durumunuz sağlığı etkileyen en önemli etmenler. Covid-19'la birlikte aslında Covid-19 öncesinde de biliyoruz ki Covid-19 ekonomik krizin üzerine geldi. Ve pandemiyle birlikte koşulların ağırlaşması, kapanmalar kadınlar açısından da yaşamın birçok alanında ciddi sonuçlar doğurdu. Ve pandemiyle ilişkili hizmet sektörü, bakım sektörü dediğimiz alanlar ve zorunlu çalışma alanları kadınların daha fazla çalıştığı alanlar. Yani Birleşmiş Milletler diyor ki sağlıktakilerin %70'i, işte uzun süreli bakım iş gücünün %95'i, market çalışanlarının bile 3'te 2'sini kadınlar oluşturuyor. Ve bu dönemde kadınlar işten çıkarıldı ve daha çok bakım hizmetlerinde çalışan göçmen kadın, ev işçileri gelir iş kaybına uğradı. Yine Türkiye'de de Kamer Vakfı'nın 20 ilde yürüttüğü bir çalışmada da kadınların, yani asgari ücret düzeyindeki gelirle yaşayanların da %60'ı demiş ki pandemi öncesine göre kısmen ya da tamamen kaybettiğini söylemiş. Kadınlar tazminat ödemeleriyle gönüllü istifalara zorlandı, ücretsiz izne çıkarıldı, sigortasız çalışma arttı ve kısa çalışma ödenekleri dışında da hiçbir gelirleri olmadan çalıştırdılar. Kapanma da toplumsal cinsiyet rollerinde biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi eşitsizliği daha da derinleştirdi. Kadınların açısından baktığımızda ev işleri ve bakım hizmetleri kadınların %44'ü için haftada 30 saatten az çalışma sebebi oldu. Erkeklerde ise bu oran çok daha azdı. İşte evde bakılacak insan sayısı arttı, iş yükü arttı. Yine ebeveynlerin de evden çıkamaması, hem çocuk bakımında da destek aldığı kadınların bu mesele alışverişi, hastalık bakım yükü bunları arttırdı. Çocukların okula gidememesinin, işte hastanelerde olması, kreşlerin çalışmamasının çok ciddi kadınlar üzerinde hem stres anlamında hem de sağlıkları anlamında olumsuz etkileri oldu. Ve bütün bunlar da aslında kadınları aynı şekilde etkilemedi. Biraz önce de söylediğimiz gibi düşük sosyoekonomik olanlarda, beyaz olmayanlarda, eğitim seviyesi daha düşük olanlarda, engellilerde, LGBTİ pozitif bireylerde bu kesişimselliklerde daha ağır seyretti. Dolayısıyla zaten sağlık hakkının en önemli belirleyicileri kadınlar açısından çok derin bir şekilde etkilendi ve tabii ki bunun da önemli sonuçları oldu. Şimdi sağlık hakkı dediğimiz şey aslında yerleşik bir insan hakkıdır. Hem uluslararası sözleşmelerde hem 61 Anayasası hem 82 Anayasası'nda da Türkiye'de temel haklar arasındadır. Sağlık hakkının en önemli bileşenlerinden biri de sağlık hizmetlerine erişimdir. Sağlık hizmetlerine erişim bu hakkın güvence altına alınmasında esastır. Ve dolayısıyla da erişim meselesi pandemi yönetiminde kadınları ve erkekleri ayrı ayrı nasıl etkiledi meselesinde de biz ciddi sorunlar olduğunu biliyoruz. Sağlık hizmetlerine erişimde ne tür sorunlar yaşandı diye baktığımızda da kadınlara işte çeşitli sorular sorulan araştırmalar var. Hemen diyorlar ki aslında en önemli bizim sorunumuz işte bu maske, eldiven, bu kişisel koruyucu ürünlere erişim, yani sağlık hakkını aslında etkileyen erişim olduğu gibi en güç olan ikinci temel kategori olarak da sağlık hizmetleri ve sosyal yardım kategorisi olduğunu söylüyorlar. Bunun en önemli nedenlerinden biri ilk dönem Covid dışı polikliniklerin kapatılması, öncelikli sayılmayan hizmetlerin durdurulması, randevulu ve çok dar randevulu hizmetlerin başlaması ve bu süreçte de doğum kontrol yöntemleri, cinsel sağlık ve üreme sağlığı hizmetlerinin burada birçok ülkede öncelikli sayılmayan hizmetler arasında yer alarak durdurulması olmuştur. Bu hizmetler aşılama çalışmaları ve pandemiyi yönetememe krizinden en olumsuz etkilenen hizmetler olmuştur ve sonuçları da ağır gerçekleşmiştir. Salgın kontrolü bildiğimiz gibi birinci basamak sağlık hizmetlerinde değil, hastane merkezli ve tedavi edici merkezli olarak sürdürülmüştür. Ve burada bu hizmetlerde meydana gelen aşırı yüklenmede birimlerin kapatılması da yine kadınların kronik hastalıkları ya da diğer hizmetler diyebileceğimiz Covid dışı hizmetlerde bu hizmetleri de yeterince alamamasına neden olmuştur. Dünyada yapılan bu uluslararası kuruluşlarda yapılan çalışmalarda kadın, yeni doğan çocuk ve gençlere verilen sağlık ve sosyal hizmetlerin %20 azaldığı söylenmektedir. Şimdi ben birazcık şöyle toparlamak istiyorum. Bu pandemi ve kadın sağlığı ile ilgili olarak en çok etkilenen hizmetler biraz önce bahsettiğim gebelik izlemleri, doğum hizmetleri, düşük hizmetleri ya da doğum kontrol yöntemleri denilen cinsel sağlık ve üreme sağlığı hizmetleri, yine anne ve bebek sağlığı hizmetleri, kronik hastalıkların izlenmesi, tamamen kamu tarafından yürütülen kanser tarama hizmetleri ve tabii ki kapanma ile ilgili hepimizin medyadan bir sürü araştırmalar sonucunda da bildiğimiz şiddetle ilgili sunulan sağlık hizmetleri olarak sınıflamaya çalışacağım. Kadınlar demişler ki Amerika Birleşik Devletleri'nde 1/3'ü cinsel ve üreme sağlığı hizmetlerini ertelemiş ya da gereksinimi olduğu halde hizmetler sunulmadığı için alamamış. Böyle bir çalışma var. Yine Avrupa ülkelerinde de Avrupa Birliği'nin yürüttüğü bir çalışmada 18 mesela yanıt veren üreme sağlığı danışmanlık merkezinin 17'sinde hizmet ve faaliyetlerin hem sayısında hem sıklığında ciddi oranda azalma olduğu belirtilmiş. Yine 307 tane kliniğin, cinsel ve üreme sağlığı klinik kapatılmış. Açık olan hizmetlerde de yine Belçika'da ve Brüksel'de böyle bir takım merkezli çalışmalarda hasta ziyaretlerinde de %80'lik bir azalma olduğu gösterilmiş durumda. Şimdi Türkiye'de de baktığımızda biliyorsunuz ki biz sağlıkta dönüşüm programı, son dönem muhafazakarlaşma, biliyorsunuz yine kürtajla ilgili zaten ve doğum kontrol yöntemiyle ilgili Türkiye'de yaşadığımız sıkıntılar çok ciddi anlamda bu sorunu derinleştirdi pandemiyle birlikte. Birinci basamak hizmetlerinde neredeyse bu hizmetler durduğu için biliyorsunuz doğum kontrol yöntemlerine siz kamudan ücretsiz olarak ulaşıyorsunuz. Ama birinci basamak kuruluşlarında bu hizmet neredeyse yok hale geldi. Ve ücretsiz doğum kontrol hapları ve enjeksiyonlar ilk dönemde, şimdi birazcık daha iyi durumda, bunlara erişim olmadı ve kadınlar aslında bu doğum kontrol yöntemlerini özelden almaya çalıştılar. Bir kısmı da bu hizmetlerden yararlanmadılar. Yani pandemi nedeniyle devlette bu hizmetler sunulmazken özel sağlık hizmetleri tarafından sunulmaya başladı. Yine rahim içi araçla ilgili İsteyerek düşüklerle ilgili zaten Türkiye'de çok azalmış olan klinikler kapatılmış oldu. Yani bunun sonucu şöyle oldu: yoksullar, göçmenler, yani parası bu hizmetleri satın almak için yeterli olmayanlar bu hizmetleri alamadılar. Tabii ki bunun doğurganlıkla ilgili sonuçları olmuştur, olacaktır. Ama biz bununla ilgili yine bilgiye sahip miyiz? Hayır, değiliz. Çünkü bu TÜİK'in 2020 her yıl düzenli olarak çıkarılan sağlık istatistik yıllıkları hiçbirimizle paylaşılmamıştır. Ve yine sağlık hizmet erişimiyle ilgili olarak bakanlık tarafından böyle bir rapor, bilgilendirme yapılmamıştır. Yine biz Türkiye ile ilgili yeterli istatistiklerimiz olmamasına rağmen dünyada biliyoruz ki anne ölümlerinde ciddi bir artış vardır. Yapılan bazı çalışmalarda bu anne ölüm hızlarının %50 arttığı ve bu artışta mesela bunun sadece %20'sinin COVID-19'a bağlı olduğu buna gibi etmenler söz konusudur. Yani COVID-19 anne ölümünü arttırdığı gibi COVID-19 dışı sağlık hizmetine erişimin engellenmesi, doğum kontrolünün engellenmesi, tıbbi düşüğün engellenmesi, sokağa çıkma yasakları nedeniyle kadınların sağlık hizmeti alamaması, kanser taramalarının yapılamaması gibi birçok nedende anne ölümlerinde yapılan çalışmalarda artış nedeni olarak gösterilmektedir. COVID-19 tedavisiyle ilgili olarak da sağlık hizmetleri açısından kadınlar ciddi sorun yaşamıştır. Çünkü tedavide dağıtılan ilaçlar aslında gebelikte önerilmeyen, favipiravinin hiçbir etken olmadığı hamilelerde, lohusalarda, işte emziren annelerde önerilmediği biliniyor. Yine bu dönemde bu ilaçların böyle gerçekten doktor kontrolüyle işte olmadan evde hani bu ilaçları götürüp bırakılması şeklinde uygun olmayan bir şekilde sağlanması da yine gebeler açısından önemli bir risk oluşturmuştur. Şimdi stres meselesi gebelikte önemli. Yine bu sağlık kaygıları medyada biliyorsunuz, medyanın beslediği birçok ciddi bir belirsizlik var. Ve kadınlar aslında sadece gebeler değil, tüm kadınlar evdeki çocuklar için kaygı, işte ebeveynler için kaygı, bakım yükünün artması, hani birçok nedenle aslında kadınlarda anksiyete, depresyon ve stres sonrası travma bozukluğunun arttığı gösterilmiş. Yine intiharların kadınlarda arttığı ile ilgili de çok sayıda araştırma var.
Bu oranlar erkeklerde de artmakla birlikte yine toplumsal cinsiyet yanıtının, eşitsizliğinin burada kadınlar üzerinde daha fazla etkisinin olduğunu görüyoruz. Yine burada da sağlık hizmet erişimiyle ilgili ciddi bir sıkıntı var. Kadınların bu anlamda bu hizmete ulaşamadığını görüyoruz. Gönüllü danışma hatları var. Kamuda da danışma hatları var. Buralarda da kadın başvurularının daha fazla olduğunu biliyoruz. Ama bu hizmetlerin de yeterli olmadığıyla ilgili de birçok araştırma mevcut. Kadınlar açısından yine kanser taramalarının ciddi sıkıntı yaşadığını sadece Türkiye'de değil, dünyada da biliyoruz. Yine İrlanda'da bir çalışmada da cinsel sağlık merkezinde merkezlerinin kapatılmış olduğunu, rutin smear testlerinin yapılmadığını, yine cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından gerekli tetkiklerin yapılmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bütün bunlarda bir azalma var. Yine meme kanseri kadınlarda sık görülen serviks kanseri ile ilgili taramaların %88 azaldığı biliniyor. Yine bizim Türk Tabipleri Birliği'nin Aile Hekimleri Kolu'nun yürüttüğü, rutin olarak, periyodik olarak yürüttüğü çalışmalarda da Türkiye'de kanser taramalarının neredeyse yok denecek düzeylere indiğini biliyoruz. Bu da aslında kadın sağlık hakkı açısından önemli sorunlardan biri. Şimdi en önemli aslında kadın sağlığı açısından hem kısa dönem hem orta vade hem de uzun vadede sorun olan başlıklardan biri de şiddet. Bu sosyal izolasyon önlemleri, karantina uygulamalarıyla aslında dünyada gösteriliyor ki Türkiye'de de Emniyet Müdürlüğü'nün açıklamaları böyleymiş. Toplumda suç oranları düşüyormuş. Yani sokaktaki suç oranları. Ama bununla tam tezat bir şekilde kadına yönelik ev içi şiddet vakaları bütün şeylerde, kurumlarda görülüyor. Yine Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi'nin bir araştırması var. 28 şehirde yürütmüş ve 1843 kadın katılmış. Ve burada kadına yönelik şiddetin %30 oranında artış ve %43'ünün de tam da hiç evden çıkma şeyinin olmadığı, yani daha çaresiz durumda olduğu %43'ü karantinada şiddete uğrattığını yine belirtmiş. Bu İngiltere'de 10 kat arttığıyla ilgili şeyler var, çalışmalar var. Ve aslında bu alan Pandemiyle ilgili olarak Dünya Sağlık Örgütü'nün devletlere mutlaka bir yardım paketlerinin oluşturulması, sağlık hizmetinin buna dair olarak yeniden örgütlenmesi gerektiği ve kadınların ev dışında karantinaya alınması yani talepte bulunduğunda, yine evden ayrılmak zorunda kalan çocuklarıyla birlikte kalan kadınlara hem barınma hem de geçinmeyle ilgili sosyal yardımların yapılmasıyla ilgili birçok öneride bulunulmuş. Ama bununla ilgili bizim ülkemizde bildiğimiz kadarıyla hiç bir şey alınmış değil. Hatta biliyoruz ki pandemi nedeniyle var olan sığınma evleri hem kamununki hem de belediyelerinki biz burada gerekli önlemleri alamayacağız kaygısıyla kapatıldı. Yani mesela İzmir'de böyle bir çalışma oldu. O iki tane, <laughs> yani bir merkez çalıştı ve bu bir merkeze o kadar çok ihtiyaç vardı ki işte Muğla'dan, bölgeden başvurular oluyordu ve bu başvurular maalesef reddediliyordu. Yani bu anlamda biz çok ciddi kadınların erişim sıkıntısı olduğunu gördük. Yine kadınların hastaneye başvuramaması, şiddet sonucu gerçekleşen yaralanmalarla ilgili acil hizmetlerden yararlanamadığıyla ilgili de çalışmalar var. Mesela 9 Eylül Üniversitesi'nde bir çalışma var. Yani kadınlar buraya başvurmada, acil servislere başvurmada çekinme göstermelerine rağmen 9 Eylül Üniversitesi'nde 2020 Mart ve Nisan aylarını karşılaştırmışlar bir önceki yılla. Ev içi şiddete maruz kalarak başvuran kadın hasta sayısının bir önceki yıla göre 3 kat arttığını bildirilmiş. Yani sokağa çıkma yasakları, işte karantina, bunlara rağmen şiddetin aslında ciddi sağlık sorunları ve yaralanmalara neden olduğu durumlarda başvuru artmasına rağmen bunun bir kıyım olduğunu söyleyebiliriz. Ama İçişleri Bakanlığı mesela bununla ilgili diyor ki, açıklamalar yapıyor. Bize başvurular azaldı diyor. Yani bu başvurular azalması neden oluyor? Yardım aramanın aslında kamudan yapılmamaya başlanmasıyla gerek oluyor. Ben aslında sözlerimi şöyle sonlandırmak istiyorum. Cinsel ve üreme sağlığı ve bununla ilgili tüm haklar devletin yükümlülüğüdür. Pandemi dönemi evet bu hizmet kapasitelerini zorlamıştır ama asla ertelenebilir hizmetler kapsamında ele alınmamalıdır. Türkiye'de çok hızlı bir şekilde bu hizmetlerin daha etkin bir şekilde kullanılmasına ihtiyaç vardır. Yine gebeler açısından önemli olan aşılama hizmetleriyle ilgili bilgilendirmeler artmalı. Hem kadın doğumcular hem birinci basamakta gebe bağışıklamaları ile ilgili uyarılarda bulunmalıdır. Kadına yönelik şiddetin önlenmesiyle ilgili İstanbul Sözleşmesi'nde yer alan, yine Birleşmiş Milletler'de aslında Türkiye'nin başka anlaşmalar altında da güvence altına aldığı kadınların korunmasıyla ilgili yasalarımızda olan her şeyle ilgili devlet sorumluluğunu yerine getirmelidir. Aslında dünyanın birçok yerinde kadınlar bu konuda eylem yapıyorlar. Türkiye'de de bildiğiniz gibi 8 Mart'larda ya da arada bu tür şeylerde yapılan eylemlerde bu hizmetlerin eksikliğiyle ilgili vurgu yapılmıştır. Bununla ilgili olarak da hem STK'ların çalışmaları hem Sağlık Bakanlığı'nın görevinin yerine getirilmesi için sanırım daha fazla çaba harcanmalıdır diyorum ve sözlerimi bitiriyorum. Biraz uzun mu oldu acaba?
Hocam çok teşekkür ederiz. Pandemide kadın sağlığı sorununu konuştuk Aslı hocamızla birlikte. Gayet etraflıca bir değerlendirme oldu. İstanbul Sözleşmesi'nin de burada önemine değindik. Hocam çok teşekkür ederiz. Katıldığınız için çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, yayınımızın sonuna geldik. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyerek yayınımızı sonlandırıyoruz. Yeni yayınlarda, yeni programlarda tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.